Hafta itibariyle Diyarbakır Barosu kurumsal olarak müşteki sıfatıyla davaya eklenme talebinde bulunmuştu. Bu konuda henüz bir karar verilmedi. Ama bugün itibariyle sabah baromuza Narin Güran'ın dosyada şüpheli olmayan ve adli tıp önünde cenazenin de teslim edildiği Baran Güran bugün baromuza hukuki destek talebinde bulundu. Yani yazılı başvurusunda Diyarbakır Barosu'ndan kardeşinin failleri, özellikle de kurduğu cümleyi de ifade etmek istiyorum. Kim olursa olsun tespit edilmesini ve hak ettiği cezayı alması için de baromuzun kendisine hukuki destek sunmasını talep etti. Tabii o ilişki, hukuki anlamda ilişki kurabilmek adına da baromuza vekaletname çıkardı. Biz de başvurduğumuz Cumhuriyet Başsavcılığına sunduğumuz vekaletle birlikte Baran'ın talebinin içeriğiyle de uyumlu, katılan tarafı olarak, yani soruşturma aşamasında suçtan zarar gören Narin'in şu an şüpheli olmayan tek abisi Baran Güran'ın vekili olarak dosyaya biz vekaletnameyi sunduk. Peki bu vekaletname, bu ilişki şu an sahip olduğumuz konum bize ne sağlıyor? Diyarbakır Barosu'nun aynı zamanda talepte bulunmasına, resmi yazılı delil toplaması talebinde gibi soruşturma sürecinin bütün işlemlerinde eksik gördüğü hususları daha önce iletişime geçerek sözlü dile getirdiğimiz konu başlıklarını bir taraf sıfatıyla bir tarafın vekili olarak soruşturma sürecinde savcılara sunma hakkı elde ettik. Bu konuda Diyarbakır Barosu Çocuk Hakları Merkezi'nin, Diyarbakır Barosu Kadın Hakları Merkezi'nin, baromuzun yönetim kurulu ve baro başkanı olarak daha önce bu ve benzeri davalarda tecrübe sahibi olan, bu davaları bilen avukatlarımızla oluşturduğumuz bir komisyon. Sayımız yani şu an eklemeler devam ediyor. Yani bir 10 kişiyi bulacağız gibi. DNA örneklerine ilişkin rapor daha önce gelmişti. Belli kan örnekleri vardı. Onlarla ilgili raporlar da geldi ama şu an itibariyle soruşturma dosyasında yeni bir gelişme maalesef yok. İfade işlemleri devam ediyor.